dostlar. Son fizik bükücü, fizik çözler, metin çözleri, modern fizik koli. Hoş geldiniz. Isı sıcaklıkla ilgili arkadaşlar şimdi biraz konu anlatımı, soru çözümü yapacağız. Evet. Tüm maddelerin atom ve moleküllerden oluştuğunu biliyoruz. Sıcaklığı sıfır kelvinden yani eksi 273'ten sıfır kelvine ne diyeceğiz kardeşim? Mutlak sıfır. Tamam. Mutlak sıfır. Yani kelvin termometresinde en küçük değer sıfırdır. Kelvin termometresinde eksi bir değer yoktur. Eksi değerin olmadığı tek termometre kelvindir. Unutmayalım arkadaşlar. Yani bu sıcaklığı sıfır kelvin üzerinde olan, eksi 273'ün üzerinde olan her madde tanecikleri dönme, öteleme veya titreşim hareketi yapar. Bu maddenin arkadaşlar bulunduğu katı sıvı gaz durumuna göre değişir. Bu hareket taneciklerin kinetik enerjiye sahip olmalarına sebep olur. Yani bir sıcaklığının olduğunu ve etrafa bir ışıma yapar. Evet. Sıfır kelvinde donma noktasına gelir. Zaten bu arkadaşlar sıfır kelvin teorik bir sıcaktır. Oraya gittiğin zaman evren donmuştur. Yani. Hiçbir molekül hareketi, atom hareketi orada olmayacak diye düşünüyorum. Atom moleküller arasında kimyasal bağlar ise maddenin potansiyel enerjisini oluşturan etkidir bağlar. Aynen iki cisim arasındaki bir yayı düşün. Bu yayda ne oluşur çektiğin zaman? Potansiyel enerji. O yayı tekrar bıraktığında ne olur? Kinetik enerji. Oku oh, çektin, potansiyel bıraktın, kinetik. kinetiğe dönüşür. Aynen onun gibi. Madde moleküllerinin sahip olduğu bu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı, enerji, ısı, sıcaklığı ve iç enerji ile doğrudan ilişkilidir. Evet, şimdi bir madde içerisindeki molekül içerisindeki efendime söyleyeyim toplam kinetik ve potansiyel enerjilerin hepsinin toplamına iç enerji diyeceğiz. Isı, sıcaklık, iç enerji kavramlarını arkadaşlar görmeye başlayalım. Lım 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 lım. İç enerji. Bir sistem oluşturan atom moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamına iç enerji denir. İç enerji denir. Evet. Şimdi kardeşim, madde sıcaklarda şu moleküller daha çok titreşecek değil mi? Evet. Yani mesela katıdan sıvıya geldiğinde moleküller birbirinden daha ayrılacak, gaza geldiğinde daha da ayrılacak. Yani birbirinden uzaklaştıkça da potansiyel enerjisi artacak. Evet, bir maddenin sistemin iç enerjisi madde miktarına ve sıcaklığa bağlıdır. Yani madde miktarı arttıkça iç enerji artar, sıcaklık arttıkça iç enerji artar. Yani şöyle. Şurada kardeşim bak bardak içerisinde yarısına kadar her bardağın şurada bir de şunu çizelim. Şunu şuraya alalım. Evet. Diyelim ki yarısına kadar 20 santigrat derecede su var. Hepsinde yarısına kadar 20 santigrat. Bunların üzerine 10 santigrat derece H yüksekliği olsun. 2 H yüksekliğine kadar dolduralım. 20 ve 30. Hangi bardakların 1, 2, 3 içerisindeki suların toplam iki enerjisi artmıştır? Bir daha söyler misin? Söyleyeyim. Şimdi soru şu. 1, 2, 3 bardaklarında 20 santigrat derecede su var. Su var. Bunların üzerine birincisine 10, ikincisine 20, üçüncüsüne 30 hı hı. olan su ekliyoruz. Hangi bardaklardaki iç enerji artar. Sular da mı girmiyor? Su, eklediğimiz suların derecesi de mi 20 Gibi? Bak burada 10, burada 20, burada 30. Hı. Bu, en fazla bu artar. Ama doğru orantı yani hem şeyi de artıyor. Kütlesi de, kütlesi artıyor. de artıyor. O zaman değişmez. Ne değişiyor? İç enerji. Nasıl değişmiyor? Hem kütle artıyor hem sıcaklığı artıyor. Tamam. E kütle arttıkça artacak. Oran, doğru orantılı. Yani madde miktarı ile doğru orantılı. Sıcaklıkla doğru orantılı. Artacak hepsi artıyor yani onu anlamadım. Hepsi <laughs> artacak. He. Şimdi bazıları bu küçük olduğu için diyor ki mesela bu azalır. Hayır bu da artar. Çünkü bunun içine sıcaklığı küçük de olsa yine bir madde giriyor. E bunun da bir iç enerjisi var. Tamam. Üçünün de iç enerjisi artar. Yani üç bardağın da içindeki suların, toplam suların iç enerjisini yapar? Evet. Artar. Önemli olan bu. Evet kardeş. Neye geldik? Sıcaklık. Sıcaklık bak maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. SI'daki birimi Kelvin'dir. Termometre ile dolaylı yoldan ölçülür. Dolaylı yoldan. Niye? Niye termometreyle dolaylı yoldan ölçüsü? Direkt ama böyle bakıyoruz ve okuyoruz. Sıcaklık temel bir büyüklüktür. Ha, tabii ki hani şöyle düşünmüş olabilir. Ya buradaki işte sıvı genleşecek. Buradan buraya gelecek. Biz de okuyacağız, değil mi? Hı hı. Ha, ama neticede ben herhangi iki şeyi bulup da biriyle çarpmıyorum, bölmüyorum. Direkt termometreden okuyorum, değil mi? Evet. Diyorum ki hava sıcaklığı şu. Direkt okudum. Yani ondan dolayı zaten temel bir büyüklüktür. Efendime söyleyeyim sıcaklık ama bir enerji türü değildir. Ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Termometre ile ölçülür. Termometre katı bu gaz ve dijital termometreler olmak üzere değil mi? Var. Evet, termometre çeşitleri. tabi e, tabii sıcaklığı değişen maddelerin değil mi? Genleşebiliyor boyutlarında, iletkenliğinde bir tamisti üzerinde değişim meydana geliyor. Sı, değil mi? Eriyebiliyor, evet. Yani falan. Sıcaklığı değiştiğinde maddede meydana gelen bu değişimleri algılayan ve bu sayede sıcaklık ölçümü yapan cihazlara termometre diyoruz kardeşim. Evet. Şimdi genleşiyor, hacmi artıyor işte e, neydi neyle? Bu sıvı termometrelerinde sıvı yükseliyor ve dolayısıyla da sıcaklığın arttığını oradan görebiliyoruz. Sıvılı termometreler, metal termometreler, gazlı, kızılötesi, dijital. Şimdi günlük hayatta mesela oda sıcaklığını ölçmek için sıvılı termometre kullanıyoruz. Değil mi? Cıva ya da alkol. Böyle oda sıcaklığını falan ölçmek için alkol kullanılabilir. Çok düşük sıcaklıkları ölçmek için mesela Rusya'da kutuplarda alkol kullanır Çünkü alkolün donma sıcaklığı eksi Ama biraz daha yüksek sıcaklıklar ölçmek için cıva termometre kullanıyoruz. Ve daha yüksek sıcaklıkları 1000 santigrat derece, 1200 bunlar arkadaşlar metal termometrelerle ya da kızılötesi dijital kızılötesi gerçi Ateş. daha düşük sıcakları ölçer. E, dijital termometreler ölçebilir. Mesela diyelim biz e, bir şeyde, e, fırında ne yapıyoruz? Diyoruz 220'ye falan ayarladın. Evet. 200'e 220 sen bunu sıvılı termometreyle yapamazsın. Evet. E, evet. Onun içerisinde işte metal çiftleri var. O yüzden o metal termometreler çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Gazların da genleşme gaz çok büyük olduğu için hassas olduğu için hassas ölçümleri efendime söyleyeyim özellikle nerede laboratuvarda ölçüyoruz ve çok düşük sıcakları gazlı termometrelerle ölçebiliriz. Evet sıvılı termometre kardeşim işte günlük hayata kullanılan vücut ısısında sıcaklığından tut oda sıcaklığına kadar çok fazla kullandığımız bir termometredir. Bu da sıvının genleşmesinden yararlanıyoruz. Şu kılcal boru kılcal boru ne olmalı? çok adı üzerinde kılcal ya. ince. He, ince olmalı. Burada hazne var. Haznenin geniş olması lazım. Kılcal burnu kestelanın çok küçük olması lazım. Buradaki bölme sayılarının çok fazla olması gerekiyor. Kullanılan sıvının genleşme kat büyük. Kılcal burnun genleşme kat küçük. küçük olması gerekiyor. Evet işte burada. Bak kılcal bu. Duyarlı bir termometre için arkadaşlar şu söylediklerim aynen tekrar efendim de söyleyeyim ekranı durdurup okuyabilirsiniz. Aynı şeyler. Şimdi sevgili dostum metal termometreler metal çiftlerinden oluşur. Oda sıcaklığında boyları aynı fakat genleşme katsayıları farklı olur. Şimdi x y olsun. He, x'in genleşme katsayısı daha büyükse ısıtıldığında x daha çok uzar değil mi? Evet. Böyle bir şey olur. Soğutulduğunda ise x daha çok salır. O zaman şöyle bir şey olur. Evet. Isıtma, soğutma. İşte bu anahtar görevi görür arkadaşlar. Isıtıldığında şuraya getiriyoruz. Şuraya, şuraya, şuraya değil mi şurada bak hemen ayrıldı şurada biraz sonra biraz sonra o zaman sıcaklığının en yüksek olması için şu en alta getirmem lazım İlteyim. evet çok yüksek sıcakları ölçmek için kullanılır termostatlarda fırınlarda ve yüksek endüstriyel sıcaklığı ölçümlerinde kullanılabiliyor kardeşim evet gazlı termometreler ile sıvılı ve metal termometre göre daha hassas ölçüme Niye? Çünkü gazların yanlış sayısı çok daha büyük, çok hızlı tepki verir. Hı hı. Çünkü gazlar katı ve sıvılara göre bak çok daha çabuk yanlaşır. Gaz termometreler genellikle laboratuvarlarda ve hassas uçaklar ulaşmak için kullanılır diyoruz. Kızıl ötesi. Vücuttan yayılan değil mi? Bizim göremediğimiz çünkü vücudumuzun bir sıcaklığı var değil mi? Bu sıcakta yaydığımız bir ışık. Iş. İşte bu kızıl ötesi dalgaları algılayan alete ne diyoruz kardeşim? Kızıl ötesi termometre diyoruz. Termal kamera. Termal kamera. Özellikle bu pandemi döneminde değil mi? Evet. Vücuda temas etmeden böyle girdiğinde vücut sıcaklığını ölçen aletler falan vardı. Cisimlerin yüzeyinden yayılan kızıl ötesi şunları algılayarak sıcaklık ölçümü yaptığı için cisimlere temas etmesine gerek yok. Genellikle sağlık kurumlarında, gıda üretim testlerinde, kamuoyuna açık alanlarda bu kullanılabiliyor. Dijital termometre. Bu da mesela vücut sıcaklığını ölçmek için kullanılabilir. Dijital termometrenin yapımında direnci sıcaklığı ile değişebilen devre elemanları kullanılır. Günlük hatta vücut sıcaklığını ölçmek için daha hassas. Hemen direnç değiştiği için orada öyle bir işlem yapılmış. Evet, daha ziyade kardeşim, Celsius Kelm ve Fahranet arasındaki dönüşümleri kullanabiliyoruz. Ya da tabi bunun da yanında herhangi bir X termometresi de düşün. Evet. Mesela Yusuf termometresi. Diyelim sen bir termometre yaptın. Y ile gösterin. Yusuf tamam. olabilir. A bu Yusuf termometresinde efendime söyleyeyim. Kaynama noktası A. Donma noktası şurası B olsun. Şimdi buradaki soru şu kardeşim. Acaba hava sıcaklığının o örneği 30 santigrat derece olduğunda Kelvin neyi gösterir? Fahrenheit de neyi gösterir? Yusuf neyi gösterir? A bu C'yi gösterdi. Bu K'yi gösterir. Bu F'yi göster, bu da iyi. Neyi kullanıyoruz burada? Bildiğin benzerlik, Thales bağıntısı bak. C 0 C bölü 100. C bölü 100. Eşittir. K 273 bölü 3, 373 eksi 273 ne yapar? 100, 100. Demek ki bu Kelvin termometresi ile Celsius termometresinin kalibre aynı. Yani 100'e 100 eşittir k eksi 273 bölü kardeşim 100. O da eşittir. F eksi 32 bölü 212 den 32 çıkar. 180. He, demek ki bak Fahrenheit termometresinde bölme aralığı daha küçük, daha fazla bölme var. Daha fazla bölme olduğu için Fahrenheit termometresi bunlardan daha duyarlı. O da eşittir kardeşim y eksi b bölü a eksi b. Y eksi. Buranın bur yani bunu böyle bir orantılı bir şekilde yapabilirsin. Aslında buradaki olay ne? Orantı ya. Mesela şöyle de diyebilirsin. Bak buradan 100 gittiğimde buradan da 100 gidiyorum. Evet. O zaman buradan 30 gittiğimde buradan da 30 giderim. Bak buradan 100 gittiğimde buradan 180 gidiyorum. Oradan örnek olarak. Buradan 10 gittiğimde buradan 18 giderim. 30 gittiğimde 54 giderim. Bildiğin oran orantı. Tamam. Evet kardeşim biraz önce de bahsettik. Mutlak sıfır noktası demek sıfır kelvin ya da eksi 273 santigrat derece demektir. Mutlak sıfır ve altındaki sıcaklık değerleri ölçülemez. Evet. Oraya gidelim. Yani. Boş uzayın bile sıcaklığı yaklaşık 2,9 kelvin. Evet termometrelerin tarihi buradan arkadaşlar okuyabilirsiniz. 1600'lü yılların başında Galile ilk kez bir alet geliştirdi gazın hacminin yalnızca ısıyla orantılı olduğunu düşünüp dış basıncı önemsenmediği için geliştiği termometre kesin ölçümler yapmak için uygun değildi. Ama adam helal olsun. Yani her ipte oynamış yani. Evet. <laughs> Celsius bak icat etmiş. Günümüzde yakın kullanılan sıcaklık ölçeklerinde biri olan santigratı İsveçli bilim insanı Andreas Celsius icat etti. Evet bak İsveçli. Yani bu Avrupa'da bu işler hep böyle o dönemlerde olmuş. Evet, gel bakalım. Diyor ki, sıcaklığın 50 santigrat derece olduğu bir ortam Fahrenheit ölçek termometrede nasıl ölç? Bak kardeş. Bu tür sorularda şöyle iki tane çizdim. Tamam. Biri Celsius, biri Fahrenheit. Bunların değerlerini yazdın. Donma noktası, kaynama noktası. Hep sıfıra yüz mü yazacağız? Tabii. Celsius söyle. Fahrenheit 32'ye 212. Tamam. Ha, sıcaklık 50 demiş. 50. O zaman burada ne ölçerim? Şimdi bak. Buradan 100 gittiğimde buradan 180 gitmiyorum. Evet. 100'e 180. E 50'ye gittiğimde bak 50 yüzün yarısı. O zaman buradan da 90 gider. 90 gider. 90'a 32'ye 90 ekle. 142. <gülüyor> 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 2. He, bizim o ilk anlattığımız metot da şöyle. Bak kardeşim. Neydi? 50 bölü 100. F eksi 32. Bölü 180. Evet. Şimdi. a bunlar gider. a bunlar gider. Şurası kaç kardeşim? 90 değil mi? Evet içler dışlar çarp. Çarptım 90. Eşittir f eksi 32. 32'yi diğer tarafa attım. Art 90 artı 32. 142. Heh. Bak ilk yaptım daha kolay. Tamam. Buradan 50 gidersem buradan 90 gider. Tamam. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar biz burada 90'a 32'ye 90, 32 142 90 ekledik. 142 dedik. Sonucu düzeltelim. 122. Herhalde bugün işçi bayram biraz da 1 Mayıs'ta sabahtan beri çalışmanın verdiği bir mevzu. Tamam neyse düzelttik. Şimdi bu sefer tersini vermiş. Fahrenheit termometresi 50 gösterdiğinde yine aynısını yapıyoruz kardeşim. Celsius Fahrenheit 100'e 0 212'ye 32. 32 bu sefer buraya 50 geldi. Şimdi şurası kaç? Anam babam 18. 18. Burası kaçtı? 180. Burası 100. Bak. 180'e 100 gidiyorsan 18'i onda biri. Buradan 10 gideceksin. 0'ı 10 ekle. Direkt 10. 10. Ha. Ya da buraya C dersin. C bölü 100 eşittir. Bak. F eksi 32. 18. 18 bölü burası 180. Evet böldüm 10. Ona böldüm 10. Tamamdır. Ne demiş kardeş? Bir suyun kanama noktasını 80, donma noktasını eksi 20. Evet şöyle bir alalım. Selsiyus da kıyaslamış. Selsiyus x. Selsiyus da 100'e 0. Bu ise ne? 80 e eksi 20. Eksi 20. Bak dikkat et bu aralık kaçtır? E, ee, 100. 100. Bak 80 eksi, eksi 20. ha Çok güzel. 100. Burası ee, bu 20. aralık da 100. O yüzden kardeşim. 20 ise x'de de 20 değil mi? 20. Ama buradan bak eksi 20'den 20'ye gelmek yani için ne kadar gidersin? 40. Buradan da 40 gidersin. Direkt sıfıra 40 ekle. 40. Yani diğer yöntemde zaten benzerlik yaz. Evet kardeş ne diyor? L termometresinin 100 L olarak ölçtüğü bir ortamın sıcaklığını K ne olarak ölçer? A burayı 100 aldım. A burayı K aldım. Şimdi benzerlik şöyle gidebilirsin. 10 bölü 20, 110 bölü K. Hatta eğim. Karşı dik kenar bölü komşu, karşı dik kenar bölü komşu. Öyle gidebiliriz. Tanjant alfa değil mi? Evet. Eğim. Ne? 20 bölü 10. Şuradan baktığında büyük üçgende. K bölü 110. Değil mi? Evet. Şurası 110. A burası da K. 20 bölü 10. K bölü 110. Evet şunlar gitti mi? Gitti. K 11 çarpı 2. 22 mi? Evet. Bir de yanına 0. 220. Evet ne demiş? Aynı madden yapılmış XL termometrenin boyutlara eşit olup kaynama ve donma noktaları veriliyor. Şimdi arkadaşlar ne kadar çok bölme varsa duyarlılıklar arasındaki ilişkiyi soruyor. Duyarlı o kadar ne olur? Büyük olur. Değil mi? Evet. O kadar duyarlı olur. Evet. Buradaki bölme sayımız 64'ten 32 çıkar. 32. Evet buradaki 80'den çıkar 60. 60 60'tan 40'ı çıkar 20. He. En fazla aralık olan daha duyarlı değil mi? Şimdi evet. Yani bu ne kadar bölme sayısı fazla ise o kadar daha duyarlı. Evet. Yani o zaman cevabımız y büyüktür x büyüktür z. Evet y ise. Evet hanım babam, yukarıda verilen sıcak değerlerin hangileri ölçülemez? Bir numara ölçülemez. Kelvin'de sıfır şey Evet. Sıfırın altında bir Kelvin ölçülemez doğru ölçebilirsin. Eksi e 273'ün evet, e ölçebilirsin. Ölçebiliriz Ölçe arkadaşlar. Evet. Güzel kardeş. Bu önemli. Gerçek sıfırın seçilmediği ölçeklendirmede matematiksel olarak yapılan kat Oran ya da bölme işlemleri doğru sonuç verir. Yani şunu diyor. Mesela diyelim ki kardeşim 20 santigrat derecenin iki katı nedir? 40. Santigrat derece değil işte. Ha. Niye? Çünkü bunu kelvine çevirmen lazım. Önce bu 20 santigrat dereceyi T değil mi? 20 santigrat. kelvine çeviriyorsun. 20 artı 273. Ne oldu? 293. Bunun iki katı. Yani 2T eşittir. 20 artı 273'ün iki kat olacak. Bu kadar kelvin. Hmm. Bunu tekrar santigrat dereceye çevirmek için geri ne yapacaksın? 273 çıkaracaksın. O zaman bir de 2'ye böleceğiz. O zaman yok. Bak çarpı 2 yapmadım. Çarpı yaptım. Çarpı yani 2 çarpı 20 artı 2 çarpı 273 mü? Evet. Ha, geri bir 273 çıkarttığında santigrat dereceye çevirmiş oldu. Celsius. Yani 40 artı 273 olacak. Anladım. Yani santigrat derece cinsinden verilmişse bunun iki katını alıp 273 ekleyeceksin pratik olarak. Tamam. Ha, yolu da bu. Önce 20'ye verilen santigrat dereceye 273 ekliyorsun. Kelvin'i buluyorsun. Ha, bu kadar Kelvin. Sonra bunu 2 ile çarparak Kelvin cinsinden iki katını buluyorsun. Geri 273'ü ile çıkartırsan santigrat derece gibi buluyorsun. Tamamdır. Evet. İşte şimdi oraya geleceğiz. Kelvin termometre dışındaki termometrelerde sıfır değeri gerçek sıfırı ifade etmez. Gerçek sıfır sıfır kelindir. Öbürleri kendi kafasına göre bir sıfır almış. Evet. Oo bak tam da benim sorduğum soru. Ne evet. Zaten. İki katına 273 ekleyeceğiz. Evet. 40'a evet. 273 ekledim. 313. Bak. Şuradaki şu. Benim yaptığım buna ayırsın. Bu, çarpmış Böyle bir geri çarpmış. Tamam. Ben biraz pratik bir mantık geliştirdim. Tamam. İki katında, iki katını sorduğunda ama tabi şu katını falan sorduğunda bu işlemleri yapmalıyız. Evet. Ne olmuş? KLMN P cisimlerinin İlk ve son sıcaklıklar tablodaki gibi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki aralardan hangileri yanlıştır? Kanı sıcaklığı 17 artmış. K nerede? 7 değil mi? Evet. 7 10 17. 17 doğru. doğru. 6 3. Menis sıcaklığı 2 hatına çıkmıştır. Kesin yanlış. Evet. Çünkü santigrat derece cevabımız Bursa. Menis sıcaklığı 8 santigrat derece azalmıştır. Doğru. Evet, 3 -5. Eee N'nin Sıcaklığı 9 artmıştır. 4 eksi eksi 5 evet. Doğru. Penis sıcaklığı 4 artmıştır. Eksi 2 eksi eksi 6. Evet doğru. Eksi 6 tane Cevabımız Bursa diyoruz sevgili dostlar. Çünkü mutlak sıfırı vermemiş. Evet. Evet sevgili kardeşim. Sevgili dostlar evet. Videomuz 25 dakika oldu. Isı sıcaklık, genleşme mevzusunda çok geniş girmedik ama termometreleri iyice bir öğrendik yani. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. kalın. psikolojikte kalın. Bay bay.